ÖABT Karışık Soru Çözümü yüz otuz iki. X kare artı y kare artı z kare eşittir otuz altı küresinin içinde ve x kare artı y kare eşittir dört silindirinin dışında kalan cisim A ile gösteriliyor. Buna göre kutupsal koordinatlarda yazılan aşağıdaki integrallerden hangisi A cisminin hacmini verir? Öncelikle burada bahsedilen A cisminin bir neresi olduğunu çizerek kendimize gösterelim. Şimdi üç boyutlu bir çizim gerçekleştirmemiz gerekiyor. Önce silindiri çizelim. Silindirin yarıçapı iki ve Z boyunca ilerleyen bir silindir. Çünkü Z koordinatı yok. Şöyle küçük bir şey çizelim. Yarıçapımız iki. Burası X, burası Y, burası Z'dir. Bu silindir Z koordinatı bulunmadığı için boylu boyunca böyle aşağı yukarı ilerliyor sonsuza kadar. Tamam, bir de küremiz var. Küremiz merkezi orijin, yarıçapı altı olan bir küre. Bunu da farklı bir renkle çizelim. Şöyle siyahla çizelim onu. Şuralara altı dersek altılık büyük bir küre çizelim şöyle. Onun da çemberini çizelim şöyle. Yarıçapımız altı. Burası eksi altı. Burası altıda kesiyor. Karşıda eksi altıda kesiyor. Tepede altıda kesiyor. Bu şekilde bir kürenin içinde bu şekilde de bir silindirimiz var. Bizim aradığımız A cismi kürenin içinde fakat silindirin dışında. Bu buralardan bahsediyoruz. Fakat bize bakan tarafta da var. Çünkü burası iki ile altıya kadar olan kısım bize bakan buralarda da var. Şöyle arka taraflarda da var tabii ki. Bir hacimsel bölge var. Burada bir kürenin içinden şöyle bir silindiri kesip çıkartmışız. Buradaki hacimsel bölgeyi öncelikle kartezyen koordinatlarda ifade etmeliyiz ki ardından kutupsal koordinatlarda yazıma geçebilelim. Buradaki e, hacimsel bölgeyi çift katlı integralle hacmini hesaplayacaksak üst sınır fonksiyonu olan z lazım bu hacimsel bölgede. Bakın burada silindirin sadece sınır belirlemeye katkısı var. Silindirin e, hacmin değiştiği fonksiyonlara bir belirleyiciliği yok.
Üstteki bu denklem kürenin z'sini yalnız bırakacağız burada. Z kare eşittir otuz altı eksi x kare eksi y kare. Z de buradan karekök içinde otuz altı eksi x kare eksi y kare olur. Bunun başında artı eksi vardır. Artılı olan kısım üst parçadır. Üst parça z eşittir karekök içinde otuz altı eksi x kare eksi y karedir. Şu alttaki parça ise bizim buradaki hacimsel bölge bu alttakinden yukarıdakine kadar değişiyor. Alttan yukarıya kadar. Kürenin iki tane fonksiyonuna çevirdiğimiz ifadesi arasında değişiyor buradaki hacimsel bölge. Alt parçada bunun eksilisi. Eksi otuz altı karekök içinde tabii ki o. Eksi x kare eksi y kare. Biz buradaki hacimsel bölgenin öncelikle hangi iki fonksiyon arasında değişiyorsa onları birbirinden çıkartarak başlıyoruz. Üst olarak üstte karekök içinde otuz altı eksi x kare eksi y kare var. Eksi altta ise bu var. Eksi karekök içinde otuz altı eksi x kare eksi y kare. Ve böylece bu integralimizi çift katlı integrale dönüştürmüş oluyoruz. Burası D A diyoruz. Buraya da sınırlar için R diyelim. Bu sınırlar için bu hacimsel bölgenin x y üzerine iz düşümünü alacağız. Hacimsel bölgenin x y üzerine iz düşümü. Buradaki hacimsel bölgenin x y üzerine iz düşümü şuradaki çemberle şuradaki çemberin arasıdır. Sınırları çıkartmak için x y üzerine iz düşümü alıyoruz. İkilik bir çemberimiz var. Sonra bir de altılık çemberimiz var. Buradaki sınırları çıkartmak için elde ettiğimiz alan çembersel olduğu için işte kutupsal koordinatlarda yazmak çok daha sağlıklı hale geliyor ki zaten direkt onda yazılması istenmiş. Bunu söylemese dahi bu soruyu çözmemiz istense kutupsal koordinatlara dönüştürerek çözmemiz lazım. Çünkü burada x y üzerine iz düşümü aldığımızda çembersel çıktı. Öncelikle R'nin değişimini tespit ediyoruz. R nereden nereye değişiyor? ikiden altıya kadar. Theta nereden nereye kadar değişiyor? Bu tam bir kürenin tamamı. Tam bir çemberimiz var burada. E, sıfırdan iki pi'ye kadar. R'nin değişimi buradaki alandaki noktaların orijine olan uzaklıklarının değişimidir R. Theta x ekseniyle yaptığı açıdır ki x ekseni bütün açılar yapılabiliyor buradaki noktalar tarafından. sıfır ile iki pi arası oluyor. X yerine R cos theta kutupsal koordinatlara çevirirken Y yerine R sin theta, x kare artı y kare varsa onun yerine r kare, dx dy yerine r dr d theta.
Şimdi buradaki ifadeleri çevirmeye başlayalım. Sınırlarımız belli oldu. Ee, Teta'nın sınırını dışa koyalım. R'nin sınırını içe koyalım. Bunların ikisinin yerlerinin önemi yoktur. Çünkü ikisi de sayı sınırıdır. İstediğimiz zaman yer değiştirebiliriz. ikiden altıya, sıfırdan iki pi'ye. Buradaki x kare eksi, eksi kare var. Onu eksi parantezine aldığımızda x kare artı y karedir. Onun yerine direkt eksi r kare diyelim. Karekök içinde otuz altı eksi r kare. Burası eksi eksi birbirine artı yaptı. Bir tane daha otuz altı eksi r kare geldi. Sonra buradaki D A yerine, yani D X, D Y yerine R, D R, D theta diyoruz. Burada bundan iki tane oldu. sıfırdan iki pi'ye, ikiden altıya, iki tane iki R diyelim onu. Bir de R'miz var çünkü burada. Karekök içinde otuz altı eksi R kare D R D theta. Bizim integralimiz budur. Şuradaki iki başa çekilmiş. Pi falan yok orada. Onlar saçmalık. Tamam, bu olabilir. sıfırdan iki pi olması gerekiyor sınırın. Bu da elendi. Sonra içeride R çarpı sıfırdan ikiye demiş burada. Bu da elendi. Çünkü R'nin değişimi iki ile altı arası. Cevabımız A şıkkı. Kolay bir soru değildi. Nasıl bir gidişat gösterdik? Önce kartezyen koordinatlarda hacmin nereden nereye z boyunca değiştiğini belirledik. Çünkü z'ye göre duruşu iyiydi. Kürelerde önce z'ye göre nasıl değiştiğini belirleriz. Üst sınır eğrisinden, yüzeyinden alt sınır yüzeyini çıkarttık. İçeriye yazdık integralin. Sonra o hacmin x y üzerine iz düşümünü alıp da o x y üzerine iz düşüm burada. Bundan sınırları koyacaktık. Bu iz düşüm küresel çıktığı için kutupsal koordinatlar çok daha sağlıklıdır. O yüzden kutupsal koordinatlarda yazmamız isteniyor zaten bizden de. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.